Yemeğimin kapağını da kapattım. Saatimize de bakıyoruz. Saat kaç? Üçe çeyrek var. Annem de ilaçlarını yapıyor. Ben de şu mahalle önünü bir güzel temizliyorum. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Bak buralarını temizledim. Tertemiz oldu. Şimdi buraları temizliyoruz, süpürüyoruz. Yerler kurusun diye bekledik ama daha da bundan fazla kurumaz herhalde. Gördükçe de sinir oluyorum böyle. Temizleyelim. Tuvalete çamaşır suyu döktüm. Onu yıkayacağım. Buralarını süpürdükten sonra da evi süpürürüm. Yemeğim de pişiyor. Akşam için biraz pilav da yapabilirim. Nohutun yanına. Dutlar daha dökülmedi. Bak onların yaprakları duruyor. Erikler döküldü. Sırayla. Buradaki dutların hepsi duruyor. Süpürülen yer nasıl açılıyor. Çiçek gibi.
Yarın sabah kalk gene aynı.
<laughs> Ne yapayım ya anne?
Vallahi.
Hadi dedim azıcık kurusun ama baksana daha fazla da kurumayı.
O kurumaz. Gölge ya.
Gördükçe de canım sıkılıyor onları. Biraz süpürelim de içimiz açılsın.
Yeşilliği güzel de.
He?
Yeşilliği güzel de.
Yeşilliği baksana daha dolu.
Oo, daha yeni başlıyor.
Oo. Daha yeni başlıyor bu film.
Aynen.
Film yeni başlıyor daha.
Vallahi yeni başlıyor bu film anneciğim. Süpür süpür. Artık yapacak bir şey yok. Yerler kuru olsa süpüreceğiz de ıslaktı. Ondan da süpürülmüyor. Şimdi iş süpürelim. Tertemiz kahve içmek var. Böyle bu manzarada kahve içmek var. Bak açılıverdi mahalle önü. Oh, ben şimdi burada kapatayım. Tek elle de zor oluyor. Süpürdükten sonra tekrar çekerim. Biraz uzun sürecek. Daha buraları var. Evet, bahçe temizliği bitti. Şöyle gördüğünüz gibi öncesi sonrası yapalım dedik. Şeker koymadım. Şeker koymadım. Şöyle anneciğim, Gülay'cığımla kahve içeceğiz ama bir çekim yapalım. Gösterelim bahçemizi. Süpürdüm. Topladım. Bak. Her tarafı pırıl pırıl oldu. Kovaya doldurduk yapraklarımızı. Bak açıldı.
Ben çıktım yukarılara süpürdüm, sildim.
İşte temizlik gibi var mı? Şuraya bak. Az önce nasıldı? Şimdi nasıl bak. Bir kova yaprak.
On tane altınım oldu.
Bak.
Ama şey sıfır yirmi beş.
Hiç kalmadı.
Bir buçuk lira.
Evet, ben şimdi gidiyorum. Kahvemizi içiyoruz. Daha sonra tekrar açarım.
Çiçekler maske gördün mü? Nasıl? Maşallah. E bir de bu beyazdan daha ekmen lazım. Ben de böyle oldu yapar. Arada hep beyaz var. Bak bir tane daha beyaz var orada.
Kahveler içildi. Yemeğimiz pişti. Eşim geldi. Şimdi ne yapıyorum? Eşimle ikimize güzel bir Türk kahvesi yapıyorum. Hava güzel. Bahçe temizliği oldu. Kahvemizi hazırladım. Nohut yemeğimizin de tabii ki kapağını açtım. Şöyle biraz açık bir şekilde kaynatıyorum ki kıvamını alsın, koyulsun.
İşte kahveler, çaylar bitmez. Biri biter, biri başlar. Anneciğim ve Gülaycığımla birlikte kahvelerimizi içtik. Şimdi Türk kahvesine sıra geldi. O da eşimle olsun. Daha bu arada ben evleri süpüremedim. Ancak bahçeyi hallettim. Kısmetse evleri de süpüreceğim. Şöyle kapağı açık biraz kaynadığı zaman yemek koyulaşıyor. Kıvam alıyor. Biz de kıvamlı sevdiğimiz için. Kahveyi de bu arada unutmayalım tabii. Bence bu kadar yeterli. Şimdi kapatıyorum yemeğimi. Kahvelerimi alıyorum. Kapağını da tabii üstüne kapatıyorum. Şöyle dursun. Kahvelerimizi alıp eşimle bir kahve keyfi yapalım. Hava güzel. Mis gibi.
Bunlar gebermiyor. Var
Hadi bakalım canım gel.
Çarptırmayayım kendimi.
Gönlümün efendisi. Karşılıklı bir kahve keyfi yapalım. Eski günlerdeki gibi.
Bak işte.
<laughs>
Kahve mutfağından çekmeyi.
Tamam, kapatacağım. Kapatacağım. Bu kadarlık. Hadi afiyet olsun. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun. Eşimden bu kadar izin koptu.
Hadi.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Eşim geldi, kahvemizi içtik. Onu uğurluyorum. Pırasalarını aldı. Yemeklik. Havada yazdan kalma. Şuraya bak. Yazın bile güzel hava yok.
Hadi bakalım. Şimdi mutfağa.
Mutfağa.
Çorbayı yapayım.
İki paket yap.
Evet, çorbayı yapayım. Yemek Boran'a. Menümüzde bunlar.
Var mı biber? Yoksa yapmayalım Boran. Hani yemeğe dayak olur.
Bak.
Yemek az geldi gözüme.
Bakacağım şimdi. İlk defa da yemeğe az dedin anne.
Abi.
<laughs>
Ben onu dedim ki ne kadar kabaracak be ya, ne bileyim ben. Kobitas öyle haşlar mı dünyalar olurdu.
Nohut demek iyi değil anne.
Nohut nohuttan ayırıyor.
Aha, iyi değil nohut. Bakacağız bakalım yemeğine şimdi. Evet, aşağıya iniyor eşim. Ben de mutfağa.
Ay.